Engelsiz Filmler Festivali engeli olan ya da olmayan herkesin bir arada e, film izleyebildiği bir festival. Bu anlamda sanata erişimin bir lütuf değil, hak olduğunu bizlere e, hatırlatan bir festival. Çünkü dünya sinemasının ve Türkiye sinemasının güncel örneklerini göremeyen ve duyamayan kişiler için erişilebilir hale getiriyoruz. Aynı zamanda erişilebilir mekanları seçiyoruz ortopedik engeli olanlar için. Böylece engeli olan, olmayan herkes bir arada film izleyebiliyor.
Ben Müslüm Subaşı, iş yeri hekimiyim. Ortopedik engelli olarak burada bulunmaktan büyük onur ve keyif aldım. Festivaller hepimize çok ciddi bakış açısı kazandırıyor. Mutlaka desteklenmesi ve hepimizin gelebilmesi sağlanmalıdır. Yaşama katıldığımız oranda varız. E, canlıyı adeta ölüden ayıran şey harekettir, hayata katılımdır. Bu festivaller ki bize bu olanakları sunmaktadır. Neruda'nın dediği gibi yavaş yavaş ölümü seçmiş oluyoruz yerimizde oturduğumuz anda.
Merhabalar. Böyle bir festival yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Festival filmlerini çok beğendim. Ee, yer olarak mükemmel. Ee, ve ayrıca merdivenleri yok, basamakları yok. Görme engelli için hem yer olarak hem e, mekan olarak çok güzel.
Engelsiz Filmler Festivali bu sene yedinci kez e, seyircilerle buluştu. E, İstanbul, Eskişehir ve Ankara olmak üzere bu sene de üç şehri e, geziyoruz. İlk durağı İstanbul'daydı. Sinebu'da her sene olduğu gibi e, onlarla işbirliğimiz devam ediyor. Ve e, orada e, hem yönetmen ve film ekipleriyle söyleşiler gerçekleştirdik. Engelsiz yarışma bölümünde bulunan e, filmlerin yönetmen ve film ekipleri bizlerle buluştu.
Sen oynadıkça sen oynadıkça ters.
İlk defa bir filmimle bu festivale katılıyorum. Çok yoğun bir dönemimde özellikle söyleşiye katılmak istedim. Çünkü e, festivalin yaratmaya çalıştığı ve amaç edindiği şeyi çok önemsiyorum.
Bir darbe filmi çekmek istemiyor.
Sanatın diliyle bir araya gelmek ve bir etkileşim yaratmak ve birlikte olmak benim için çok özel ve kıymetliydi. E, salonda da aynı enerjiyle ve benim buraya gelme e, nedenlerimin karşılığını bulduğum için de ayrıca çok da mutlu oldum.
Aynı zamanda Rehber Köpekler, bu seneki özel seçkimiz. E, Rehber Köpeklerle ilgili filmleri gösteriyoruz. O kapsamda da Rehber Köpekler Derneği ile bir e, söyleşimiz oldu. E, bu S T K'larla söyleşileri e, bu sene festival kapsamında ilk kez yapıyoruz aslında ve e, bu seneden itibaren de aslında devam etmeyi düşünüyoruz. Şu an Eskişehir'deyiz. Eskişehir ayağının son günündeyiz. Bu sene Eskişehir Büyükşehir Belediyesi ile işbirliğimiz devam ediyor. Eskişehir tabii ki bir öğrenci şehri olduğu için öğrencilerin çok ilgisini çekiyor festival. Geçtiğimiz senelerde de bu şekildeydi. Bu sene de salonlarımız doluydu. Engelsiz yarışma bölümünde bulunan filmlerin yönetmen ve oyuncularıyla e, söyleşilerimiz oldu, oluyor ve gerçekten hani çok doyurucu bir söyleşi gerçekleştirdik dün. Bugün de Güvercin ve Anons filmlerinde söyleşilerimiz olacak.
Merhaba, Ali Vatansever ben. Saf filminin yönetmeni. Ee, Engelsiz Filmler Festivali'nde e, olduğum için bu sene filmimle beraber çok mutluyum. Şu anda Eskişehir'deyiz. Ee, hem İstanbul'daki hem Eskişehir'deki gösterime katıldım. Ee, benim için filmler yapmak zaten e, e, insanlarla, izleyicilerle bir e, iletişim kurma çabası, onlara dokunma, onları anlama çabası. Saf özelinde konuşursam benim için e, ulaşma fırsatı bulamadığım, gündelik hayatımda ulaşma fırsatı bulamadığım kişilere dokunma, e, o kendi dezavantajımı, kendi engellerimi kırma hali. Umarım festivalle beraber bizler de yaşlanırız.
O güvercin piyasasında o işler de mi dönüyor?
Şey çok güzel olmuş yani o mesela trende saklanma sahnesi vesaire, ne bileyim ya da kaçış anları, hani biraz da Yaşar Kemal'in o İnce Mehmet romanına filan gitti bende.
Merhabalar, ben Banu Sıvacı, Güvercin filminin yönetmeniyim. Ee, bu sene, e, geçen seneden beri e, çeşitli festivallerde gösterilen e, Güvercin'le ilgili bir eksikliğimin tamamlandığını hissediyorum. Çok mutluyum. Benim için çok önemliydi. E, bu eksiğin tamamladığı için festivale ayrıca teşekkür ediyorum.
Küçük kardeşim Miray'ı izledim. Ee, bence gayet de güzeldi. İçeride engelli çocuklar vardı. Bence beğendim doğrusu. Ee, ve öner öneriyorum filmi. Ee, tabii şehirlerimize gelirse böyle filmler gene izleyeceğim. Ondan sonra ışıklar açıktı. Bunu anneme sordum. Annem e, şey dedi. Bazı engelli çocuklar pek karanlığı sevmiyor dedi. Ondan oldu.
Ankara ayağının sonuna geldik. Yarın e, ödül törenimiz gerçekleşecek ve e, ödüller sahiplerini bulacak.
İzleyeceğiniz film Engelsiz Yarışma programında yer alıyor.
Şu an Güvercin'in söyleşisinden çıktık ve çok samimi e, ve çok e, güzel bir söyleşi yaptık. Ayrıca Anons ve İki Elin Arasında filmleriyle de bugün söyleşilerimiz oldu.
Çünkü ben resim mezunuyum.
Omuzlarında taşıyorlar, ağızlarından besliyorlar.
Onları kriminalliğe de yönlendiriyor bir şekilde.
Tek konuşmasını dinlemek istedik. Köpeklerin buna ihtiyacı var. Filmde çok güzel örnekleri vardı.
Bu projede benim duyduğum ve içinde yer almak istediğim.
Filmi düşünemiyorsun o an.
I didn't do it for long. Because of him, I am here today and I get to meet all these amazing people like you and I. This festival is amazing. I did a Q and A, it was beautiful. I had a lot of questions, I could answer them. Even one person came from far to talk to me, so it was really amazing. I really enjoyed it, so thank you.
By the way, you look so confident and so cool.
Uh, thank you.
What are you working on now, and are there any big musical projects that you are going to be doing in the future?
Bu karşılaşmaları önemsiyoruz çünkü hani engeli olan ve olmayan e, ayrışmasının aslında önüne geçen e, karşılaşmalar bunlar. Bu anlamda çok e, önemli.
Hoş geldiniz. Engelsiz Filmler Festivali iki bin on dokuzun ödül törenine. Türkiye'de ve dünyada değişen çok fazla şeye şahit olduk.
Festivalin sonuna gelmiş bulunuyoruz artık e, ve şimdiden seneye e, için hazırlıklarımıza da aslında başladık bir taraftan.
İnanır mısınız ki bir telgraf tutuyorum şu an. Ee, bu teknolojinin sürdüğünü bilenler var mı aranızda? Ee, bu telgraf çok da önemli bir isimden. Ee, değerli belediye başkanımız, e, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'tan bir telgraf.
Çok heyecanlıyım. Bakalım göreceğiz neler olacak.
Festival harika geçmiş gördüğünüz gibi. Ee, ben de bir kısmına şimdi şahit oldum. Müthiş. Ee, artık ödüllere doğru geçiyoruz.
Hollanda olarak burada olmak bizim için ne kadar büyük bir mutluluk olduğunu ifade etmek istiyorum. En iyi senaryo ödülü sahibi Sibel filminin.
The enthusiasm that the festival generated goes to demonstrate its urgency and its utility. Now it is my pleasure to announce En iyi Yönetmen, Mahmut Fazıl Coşkun.
En iyi film ödülü Anons'a gidiyor.
Anons gibi bu festival de bana e, kişisel hayatımda ve meslek hayatımda başka bir motivasyon yarattı.
The Audience Award goes to, I'm sorry if I pronounce this wrong, Sibal by Çağla Selçuk and directed by
İzleyici ödülü. Sonuna geldik törenin. Ee, yani asla bitsin istemedim, inanın. Ee, bu ekibe teşekkür etmek istiyorum. Harika, bu harika festivali yaptıkları için. Şimdilik üç şehirde ama tüm Türkiye'ye yayılacağı günleri sabırsızlıkla bekliyorum. Ee, gelecek yıl Engelsiz Filmler Festivali iki bin yirmide görüşmek üzere.
Bu sene festival kapsamında sanal gerçeklik deneyimleri de devam ediyor. Ee, ilk kez iki sene önce programda yer vermiştik. Bu sene üç tane e, sanal gerçeklik deneyimi olacak, seyircilerle buluşacak. Bir tanesinde bipolar bir kadının e, gözünden dünyaya bakacağız. Diğerinde e, ortopedik engeli olan bir genç kadının gözünden e, deneyimleyeceğiz dünyayı. E, ve diğerinde ise e, epilepsisi olan bir kadının e, deneyimlerine ortak olacağız. E, sanal gerçeklik deneyimlerini de önemsediğimiz bir program çünkü birebir bize e, o insanların gözünden dünyaya bakma şansı e, elde etme fırsatı veriyor.